Hoş geldiniz. Merhaba sevgili Terazi Burcu. Sefalar getirdin kanalıma. Evet, haftalık bakımımıza devam ediyoruz. Niyetler tutulsun, odaklanın. Bakalım size ne geliyor. Hadi sizleri çok bekletmeden başlayalım. Evet. Şöyle gösterelim. Göründüğü kadar. Sonrasında da ben bakayım. Şuradaki akış mis gibi tertemiz bir hafta. Çok güzel paylaşımların olabileceği, paylaşımların çoğalacağı bir hafta. Özellikle bir para var. Paranın sevilen kişilerle bölüşülme hali söz konusu olabilir. Küçücük bir dağ etkisi. Önünüzde bakın bir dağ etkisi var. Şöyle üçgen bir dağ. Ama alt tarafı bakın zaten bozulmuş yani. Hafif hafif oradaki şeyler düşmüş, kopmuş bu dağdan. Demek ki engelleyici bir takım şeyler ayağınızın altından kalkıyor. Daha derin etkiler yaşayabileceğin, daha derinleşen bir süreç yaşayabileceğin bir takım durumlarla. Yani derin bağlar, kuvvetlenen içgüdü, çeşitli çalışmalar, faaliyetler yürütülüyor. O dağ etkisi engelleyici olarak çıktı bakın sizde. Dağ etkisi başka şekilde çıksaydı onu farklı yoracaktım. Bir yükselmeye belki ama burada tamamıyla önünüze engel olan bir takım şeyler var. O çıkıyor. Ve sen arkanda bir balıkla kazandığın bir şey var. Kısmetlendiğin bir şey var. O da etkisini de ortadan yok ediyorsun. Böyle bir görüntün var. 2 rakamı, 7 rakamı, 2 rakamı aşkta bir dönüşümü 7 ile birlikte. Aşkta bir dönüşüm süreci başlıyor sizler için. Duygusal anlamdaki ifade edilemeyen, yaşanılamayan, yapılamayan birçok durumun artık tam tersi şekilde yaşanabildiğini, yapılabildiğini görüp hayatınıza alma hali söz konusu. Yani ihtiyacınız olan biraz cesaret gösterebilmek de olur. Küçücük bir aslan yatıyor. Aslan henüz harekete geçmemiş. Yani beni bir takım harekete geçirecek şeyler eksik kalıyor. İşte para, işte duygusallık vesaire vesaire. Artık zaten bir moralle, bir motiveyle, birazcık daha enerjik olmayla birlikte hem o gelgitler bitiyor, küçücük hilal görüntüsü var. Hem de enerjiniz yerine geliyor. Evet. Yani böyle ayak izleri çıkmış hep. Böyle bir iz bırakmak, birinin aklında kalmak, kalıcı başarılar, kazanç olur, işte makam mevkice bir şey olur, rızık sahibi olmak gibi, herkes tarafından böyle iyi anılan biri gibi. Yani böyle bir iz bırakacaksınız diyelim hafta itibariyle yapacağınız çalışmalarda.
Böyle kafanızı, gündeminizi sürekli karıştıran bir durum varsa, yani her neyse, böyle ilelebet bir kurtuluşun var, onu söyleyelim. Böyle düşünce hapishanesi diyorum ya, o düşünce hapishanesinden kurtuluyorsunuz ve kurtularak hareket etmeye, daha da özgürleşmeye başlıyorsunuz. Yani ben burada tabii şöyle baktığım zaman çeşit çeşit arkanızda bir sürü bir şeyler çeviren, yapmaya çalışan insanlar var. Ama böyle hani bir kuyu kazılır ya, o kazdıkları kuyuya da gerçekten burada kendileri düşmüş olarak çıktılar. Böyle bir görüntü de var. Orayı da es geçmeyeyim, söyleyeyim. Ama belki de işte bir takım çıkarları doğrultusunda hareket eden insanların yine kendi ayaklarına, kendi o ipi bağlamaları gibi. Yani kendi ayaklarına sıkmış gibi çıktılar açıkçası. Şimdi bir ev var. Bu ev <clears throat> bir duvarı yok. Demek ki işte evliliğinde problem var. Demek ki bazı sıkıntılar ilişkisel. İşte o açıdan düşünecek olursak ilişkine de kalıcı huzur, mutluluk hali geliyor. Burada yani bir adalet de işleyecek olabilir. Yani ilahi yönlü bir adalet bekliyor olabilirsin. Yani bir iş anlamında da hani bir sıkıntı doğdu ve iş yerinizi kapatmak zorunda kaldınız ya da bir iş yerinden ayrılmak zorunda kaldınız. Bakın bu sıkıntılarınız bitiyor bir kere. O duvar tekrardan örülüyor. Demek oluyor ki belki eski iş yerinden aranacaksın. Böyle bir şey istiyorsun, ondan böyle çıktı. Daha yapıcı, daha kalıcı şeylerle uğraşacaksın hafta itibariyle. İşte bu. Akış mükemmel bir kere. Harika akış. Yani şuna bakar mısınız? Her şeyde yani su da akıp yolunu buluyor. Bazı şeyleri çok dert etmeye, çok kafaya takmaya, çok ısrarcı olmaya gerek yok. Yani <clears throat> her şeyi yeteri kadar ölçüsünde, ayarında yaşamak çok güzel. Bir göz var <clears throat> ama gözün üzerinde de iki insan böyle güzel bir birleşme, güzel bir kavuşum doğurmuş. Şimdi şey vardır ya hani gözlerden uzak bir ilişki yaşamak, kimsenin bilmediği bir ilişki bir ya da iş anlamında hani daha tam oturmamıştır proje, plan, bir takım şeyler söylemiyor olabilirsiniz. Netleştikten sonra dış ortama duyurmak var. İşte biz evleniyoruz ya da işte iş yeri açıyoruz ya da şunları şunları yapıyoruz, yaptık vesaire, bu enerji geliyor, bu çok güzel. Ama yine bir gözün üzerinde çıktığınız için, bir de orada izler olduğu için, ayak izleri dedik ya, gözleri üzerinize çekeceğiniz bir çalışma başlatacak da olabilirsiniz.
Terazi burcunun star enerjisi çok fazladır bir kere. Bunu da unutmayın. Parlama enerjisi, star enerjisi, yükselme enerjisi çok büyük olan bir burç aslında terazi burcu. Evet. <clears throat> Bakalım. Evet, şimdi bazı çatışmalar, bazı problemler, şüpheler, belirsizlikler varsa aşk hayatının ya da herhangi bir durumun üzerinde bitiyor. Yani kalbin üstünde çıkan bu kılıçlar bir aşk üçgeninden bahseder tabii ki de. Böyle bir durum çıktı. Yine o belirsizliklerin, şüphelerin bitebileceği, mutsuz, keyifsiz halin hangi durumdan ötürüyse bunun bitebileceğini söyleyelim. Güven duymak istiyorsun, güvende olmak istiyorsun. Evet, sana güven aşılayacak bir takım durumlar hayatına geliyor.
Şimdi burada <clears throat> cimri enerjilerde olan bir durum, sana akıp gelmeyen bir durum. Yani bir parasal bir sıkışman var gibi. <clears throat> Yana döne para arıyor olabilirsin borçları kapatmak için belki. Belki işte bir iş yapacaksın, başka bir şey yapacaksın. Ek olarak bir şeyler lazım. Bunun için işte çeşitli yerlere başvurmak, çeşitli kimselerden yardım istemek var. Hani bir yere kadar sıkışıyor, sıkışıyor, sıkışıyor. Veya işte bir yere yatırım yaptın, karşılığı gelmiyor. Bir yerde sıkışmış param var. Sonrasında öyle bir akıyor ki o para. Yani para parayı çeker misali gidiyor olayın. Şöyle oluk oluk yukarıdan aşağı akan tılsımlar var. Güzel bir başarı geliyor. Aşk hayatınızda sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz. İşte eşimden şöyle şöyle bir adaletsizlik gördüm. İlişkinde ya da partnerimden diyor olabilirsiniz. Çok kaba, çok merhametsizce tutumları oldu diyor olabilirsin. Ama bu enerji bitiyor. Biraz da şey var sizde. Celladına aşık olma durumları olur ya. Hiç uygun olmayan bir kişiye böyle bir şiddetli bir bağımlılık hali olur ya, öyle bir şey de olabilir. Ama her şeyi kabullenip göze aldıysanız, şu an bu durumu yaşamanız için yaşıyorsanız diyelim. Sağa sola şuna buna pek diyecek bir şey yok. Burada zaten kendinin öz eleştirisini yapabiliyorsun. Ama yine de burada yine bir özgürleşme payın, burada yine birinden destek alma payın yüksek çıkmış. Yani ilişkinizde bir şifalanma, üçüncü durumların yarattığı sıkıntılar geçiyor. Sen benim ruh eşimsin. Bizi zorlayan hep karmalarımız. Evet. Bu insanla evet her ne kadar bazen çok uyumlu, bazen çok uyumsuz olsanız da ruh eşi bağlantınız var işte. Yani tensel anlamda da çoğu kez birbirinizi tamamlıyorsunuz. Çekiminiz yüksek. Duygusal anlamda da bir bütünlük sağlayabiliyorsunuz ama işte üçüncü durumlar birazcık ilişki hayatınızı etkiliyor. O maddesel bir şey de olabilir. Ama barış çıkmış, haberleşme çıkmış. Ben size sayayım. Bu insan şu anki durumundan pek memnun değil. Bakın tahtında oturup star enerjisinde olan ya da işte rahat enerjilerde olan taraf siz olacaksınız. Yani çünkü ilişkiye yapacağın yatırımın hepsini yapmışsın. Daha fazlasını vermek, yani daha fazlasını karşı taraftan bekleyeceksin diyeyim artık adımı. O da bir bekleme sürecinde. O bekleme sürecinden çarçabuk çıkıyor ve uygun akışlar geliyor bakın. Yani yağdıracak gibi bir anda. <laughs> Aşkını, sevgisini, ilgisini, iletişimin her şeyini arttıracak.
Çünkü tecrübesizce yaptığı bir şey ilişkinin gidişatının bozulmasına sebebiyet vermiş. O durumlar ortadan çıkınca aşkla yaklaşacak bu insan. Belki de işte çok maddesel şeylere takılıyordu. Şu an daha çok duygusal olarak görünüyor. Madde dünyasından bir çıkıyor bir kere. Evet, halen arzulanabilirsin. Halen dikkat çekicisin. Terazi burcu. Aynen böyle çıktı. İmparatoriçesin. Bayan ol, erkek ol, imparator, imparatoriçe. Yani hayatında böyle bir damga vurmuşsun zaten bu insanın. Evet, sizler için yorumumu yaptım. Keyifli zamanlar diliyorum. Sağlıklı, keyifli. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.